La ilahe illallah Muhammed Resul.
Alo. Cemil abi. Sesim geliyor mu abi? Rıfkı ben, Rıfkı. İyidir abicim ya, ne olsun? Sen nasılsın? Yenge, çocuklar. Kahvede durumlar nasıl? Arkadaşlar iyiler mi? He, güzel güzel. İşe başladım ben abi, çalışıyorum. Evet, sonunda bitmiş. Nerede mi? Amerika'da. Evet, Amerika'da, Amerika'da. Yani şu bildiğimiz nasıl yani şu Amerikalıların güzel özel işleri var ya. Evet, orası. Evet abi, evet. Bizim Hüseyin'le eşi çalışıyordu. Teyzemin kocası. Sağ olsun yardımcı oldu. Başladık işte. Onları da özledim abi. Anında, oğlan da Amerika'da. İyi evet, bir iki yıl oldu. Sigorta mı? He, var abi. Servis, lojman, yemek hepsi var. Abi burası çok kalabalık değil de. Benim çalıştığım yer o kadar kalabalık değil. Bir güzel var şimdi. Daha o kadar. Tamam abim, tamam. Tabii tabii, yazın geleceğiz. Selamlar abim.
No, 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 Mr. Rıfkı, ne yapıyor siz?
O zaman ne oldu ki?
No, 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 toz almamak, toz almamak. Hiç bu düğme çok önemli. Hiç yaklaşmamak yanına.
Tamam da Mişelciğim. Boş sokmak için de mi oturalım ya?
Size hep diyor ben. Siz burada oturmak, bir şey yapmamak, bir şey yalvarmak ve getirmek o kadar.
Üf, tamam Mişelciğim, tamam. Peki ne işe yarıyor bu düğme?
O düğme çok önemli olmak.
Anladım, önemli de ne işe yarıyor?
O düğme, o düğme top secret.
Yalnız düzgün konuşalım, ayıp oluyor ama ya.
No, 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 yanlış anladınız. Yani nasıl diyor size? Çok gizli.
Anladım Mişelciğim, gizlidir de. Hiç mi ses burada ya Allah aşkına? Hadi söyle, ne işe yarıyor?
Mr. Rıfkı, bizim Amerikalılar der ki ne kadar merak,
Hop! Hop! Devamı. Getirme, konuşuruz.
No, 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 kötü bir şey olmamak. Ne kadar merak, o kadar bela.
Ne biçim atasözü ya? Ne yap ben de kalkayım.
Türkçe söylemek, ben onun için uymamak. İngilizce söylemek, o zaman uyumak.
Ha, okey, okey. Peki, şimdi ben bir kere bassam bu düğmeye ne olur?
No, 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 Rıfkı, siz çıldırdınız mı?
Ya vallahi ne olur bir kere bassam bir şey olmaz. Basayım ya, basayım.
Siz öldürmek mi istiyor bizi?
Ne öldürmesi canım? Alt tarafı düğme.
Rıfkı Bey, o düğme sadece bir düğme olmamak.
Ya ne olmak peki?
O düğme, o düğme nükleer düğme.
Nükleer mi? O ne demek ya?
Yani bu düğmeye basmak ve Üçüncü Dünya Savaşı çıkmak.
Üçüncü Dünya Savaşı mı?
Evet, evet. Bu düğmeye yüzlerce nükleer bomba bağlı olmak. Basınca hepsi havalanmak.
Yapma ya. Abo, pek marifetliymiş be. Alo, he. Kırmızı limon iki çay, bir de açık olsun.
Oo Rıfkı, ne yapıyor siz?
Çay söyledim.
Rıfkı Bey, ne yapıyor siz? Ne yapıyor siz?
Çay söyledim ben, çay söyledim ben.
Rıfkı Bey, o telefon çok önemli bir telefon.
Önemli mi? Ulan burada önemli hiçbir şey yok ya, anasını satayım.
Çok önemli, çok önemli.
Ya kardeşim anladım. Telefon önemli. Önemli de neyi önemli? Normal sıradan bir telefon işte ya.
O telefon çan. Biz açmak, sonra o düğmeye basmak. Sen anlamam.
Yo yo, anlamam, bir saniye. Biz niye bu telefondan sonra basıyoruz bu düğmeye?
Başkan aramak, talimat vermek bize basın diye.
Kim bu başkan ya?
Amerikan başkan.
O aramazsa basamaz mı?
No, no, no. Sadece Amerikan başkan aramak. O yüzden telefon meşgul etmemek biz.
Aa, ben anladım şimdi.
Oh shit, my God, oh my God, Mr. Rıfkı, telefon çalıyor.
Tamam, çalıyor. Aç bak işte.
Mr. Rıfkı, telefon diyor ben, telefon çalıyor.
Ben de diyorum ki aç bak, aç bak. Ben mi açayım, onu mu istiyorsun?
Alo? Rıfkı?
Alo? Kazım abi? Vay vay vay, Kazım abi bak sen ya. Burayı nereden buldun? Cemil abim nerede? Şey, ha Cemil abiyle konuşmuşum. Bunlar çıkmış hemen, dolarmış. Evet abi, evet. İşleri... Evet abi, çalışıyorum ben de çalışıyorum. İşleri iyi abicim. Güzel abi güzel. 10 numara iş valla. Sen ne yapıyorsun? Kahvede misin? Çok selam söyle arkadaşlara. Abi çok kalabalık bir yer değil burası. Başında bir müdür var, o kadar. Onu da ben yani. Tamam abicim, ederiz ederiz. Bir şey. Selam ver. O da selam söylüyor abicim. Tamam abim, tamam. Tabii tabii, yazın geleceğiz. Hadi görüşürüz abicim. Bay bay. Kazım abim ya. Çok severim kendisini, çok. Çok mazimiz oldu kendisiyle. Ama senden iyi olmasın. Senin memleket neresi Mişelciğim?
Memleket?
Anne baba nereli yani?
Anne baba?
Oho, işimiz var senin de. Nerelisiniz diyorum yani? Nerede doğdun?
Dakota, Güney Dakota.
Biz Uygur göçmeniyiz. Annelerim ellerde göç etmişler. Ben Balıkesir'de doğdum. Sen gidip gelir misin memlekete?
Yok, ben burada yaşıyorum.
Aa vallahi Mişelciğim ya. Abi ben de orayı ziyaret edeceğim. Hep iş, hep iş, hep iş, hep iş. Olmaz bir yere kadar.
Mr. Rifki, Mr. Rifki, ziyaretçiniz var.
Mr. Rıfkı, ziyaretçiniz var. Mr. Rıfkı, Mr. Rıfkı, Ziyaretimiz var.
Ne biçim müzik ya? Kim geldi acaba?
Vallahi Rıfkıcığım tutturdu illa babamın iş yerini göreceğim diye sen dönemedim bir türlü.
Hoş geldiniz hayatım. Durun durun.